Merhaba arkadaşlar.
Ee, yarı finalin üçüncü maçıyla sizlerleyiz. Monjosiv'de Goths var. Ee, okslite ise Bizans oynuyor.
Yani Bizans'ın şöyle bir şey var abi. Bizans'ta her şey var çünkü. Biliyor musun?
Bizans'ın tek derisini açarsak arkadaşlar görecektir. Ee, sadece arbaletisi yok. Ee, Skirmisher Elite oluyor. Hand Cannoneer var. Cav Archer var. Şampiyon var. Ee, e, Kem- Pardon pardon.
Bizans'ta aslında Arbalest de var Bizans'ta.
Pardon bir dakika, ben God Gods'a bakıyormuşum aşka.
Bizans'ta her şey var kanka.
Bizans'ta Arbalet, Hand Cannoneer, e, Heavy Cav, Şampiyon, Paladin, e, Camel hepsi var arkadaşlar.
<laughs>
Basmak istediğiniz tüm ünitler var. Yani Bizans'ta karşınıza gelen tüm rakipleri counterlayabilirsiniz ve e,
Yani Bombard Cannon'ı var. E, Kuşatma koçbaşısı var. Yani en, en iyi e, rem var. Hani o koçbaşısının en iyisi var. Orta mancınık var. Fakat abi başlangıç için tamamen en iyi ırk Bizans.
tüm herkesi counterlayabiliyor.
Yani Bizans ırk yala şey yap. Aynen öyle abi.
E, ayrıca Bizans'ın bir de şeyi var. E, trash unitleri daha ucuz diye biliyordum. Bakalım.
Evet, çok ucuz.
Tre, trash unitlerine bakarsak yüzde yirmi beş daha ucuz arkadaşlar. Camel'lar da buna dahil. Yani dört tane Camel yerine beş tane basıyorsunuz.
Devler de dahil yani.
Böyle düşünün arkadaşlar. Oyunun ileri seviyesinde de mesela Skirmisher'dan dört değil beş bastığınızı düşünürseniz, e, genelde otuz kırk tane basılırsa bu rakibinizin önüne geçiyorsunuz hızlıca. E, çok ekonomi yapmadan bile rush atabilirsiniz bunlarla, trash unitlerle.
Bir de abi e, duvarları falan en güçlü ırk Bizans. Ek e, en güçlü gemiye sahip olan ırk da Bizans.
Ya Bizans çok O P bir ırk bence ya.
Yani çok O P ırk yani. Karşı Bizans alıp her şeyi kullanabilirsiniz.
Fireship'ler yüzde yirmi. E, bu arada bir de kataprakların şeylerin yani, e, Bizans'ın kaleden çıkan atlıları, e, geliştirme aldığında alan hasarı vuruyor arkadaşlar. Mesela karşıdan on tane halp mi geliyor? iki tane kataprakt o alan hasarı vurarak o halpleri bile düşürebiliyor yani. O kadar güçlü.
Evet.
Hele skirmisher'ların arasına girerse o katapraktlar çok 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 orada e, skirmisher'ın düştüğünü görüyoruz.
Eyvah eyvah. Hatırlıyor musun sen de bir oynatmıştık her şeye geçenlerde.
Aynen hatırlıyorum.
Ee, Black Orman, Kara Orman.
Definitivde.
Aynen. O skirmisher'leri nasıl can çekiştiğini hatırlıyor musun? <laughs>
Gerçekten Bizans her yönüyle çok güçlü bir ırk.
O P.
Yeni başlayan arkadaşların da Bizans oynamasını öneririm buradan. Çünkü rakibi counterlayacak her şeyiniz var elinizde.
Bu arada gençler, ee, turnuvamız, ileride gelecek olan turnuvamız ikiye ayrılacak. E, Definitive ve H D olarak ve onlar da kendi içinde ikiye ayrılacak. E, acemi ve tecrübeli oyuncular olarak. E, bunların ayrım, ayırmasını, yani tecrübeli ve acemi oyuncuların ayrımını biz yapacağız. E, ondan sonra başka diyebileceğim bir şey var mı? Discord kanalımıza aşağıdaki linkten katılın. Orada hep beraber oynatırız. E, bu kadar diyeceğim. Onu sen de.
E, videoyu da beğenip yorum atsınlar tabi.
Abone olmayı, kanala da abone olmayı unutmayın tabii ki.
<laughs> Şu an oyun durulduğu için reklamlarımızı yaptık. Oxlite'dan bir tane Barracks gelmiş, iki tane Monk basmış. Sanırım Monk'larla biraz da haritayı açmak istiyor.
üç x misin yoksa iki mi?
üçteyim hala. Monk'larla arkadaşlar, Monk'un menzili dokuz olduğu için haritayı scoutlamak çok kolay oluyor.
Ben de.
Şu an Oxlite de bize onu gösteriyor. Monk'u kullanarak haritayı scoutlıyor. Burada bir tane işçi
Ben de relic topluyor.
Burada bir tane işçisini çevirdi Oxlite'ın ve e, ikinciyi de çevirdi. Bir tane işçi de aynen Monjosif'in pardon.
Mojit'in.
İki, iki işçi çevirdi orada. Üçüncüyü de düşürmeye başardı. Şimdi bir tane Archer geldi. Üçüncü işçiyi çevirdi ve Castle atıyor buraya. İki tane Monk gönderdi oraya ve işçileri çevirerek dibine Castle atıyor.
Çok ilginç.
Oxlite'den çok
Ya şunu anlamıyorum abi. Neden direkt mon bütün işleri içeri sokuyorsun?
dördüncü, beşinci işçi de çevrildi. Monk'la beş işçi çevirdi ve T C'nin altında birkaç tane işçi düşürdü. Şimdi yanına bir tane de Archer Range attı. Ee, Oxlite'den Kataprak basmasını bekliyorum derken şimdi oradaki
Oradaki işçilerle hareket ettirip o Monga şeyde hepsini öldürebilirdin oradaki.
şu an Katapraklar geldi.
Neydi o monkları.
Monk'larla hala rakibin işçilerini çeviriyor burada. Gördüğünüz üzere yedi tane işçisi oldu ve bir castle daha atıyor Bizans'ta. İki Kataprak'la onu koruyor. Şimdi Katapraklar oraya girecekti. Vazgeçti. Bir castle daha atmayı tercih etti. Sadece iki Monk'la yaptıklarına bakın arkadaşlar. Gerçekten e, garip bir maçtı ve Oxlite çok hızlı kazandı bu oyunu. E, ve finale yükselmeyi başardı.
Final mi? Ha evet final, özür dilerim.
Aynen. Bu yarı final maçıydı ve finale yükseldi Oxlite. üç maçı da kazanarak
Kanka, akşam ya kafam duruyor. <laughs> Ama arkadaşlar e, final ve çeyrek finallerde güzel maçlar göreceksiniz. Hele ki finalde aşırı güzel maçlar göreceksiniz.
zaten bu videoya kadar çeyrek finalleri izlemiş olacaklardır.
İzlemede kalın, abone olmayı unutmayın.
E, çeyrek finaller bu yarı finalden biraz daha eğlenceli gibiydi.
Yani her iki final e, biz ağzımız açık yayın yaptık.
Finali canlı yayınladık arkadaşlar.
Hatırlıyorsan değil mi?
O yüzden birkaç spoiler yiyen arkadaşınız olmuş olabilir. Ama finalde yine video olarak kanala atacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın tabii ki.